Safevi Devleti'nin oluşmasındaki temel etken, devletin kurucularının Türk olması, devletin Azerbaycan'ın tarihi topraklarında kurulmuş olması ve buradaki halkın Kızılbaşlığa bağlı olmasıydı. Şah İsmail'in ortaya çıkışı ve Kızılbaş Devleti'nin kurulmasıyla birlikte Anadolu Türkmenleri kendi soy ve inançlarından bir lider edinmiş, onu kurtarıcı olarak görmüş ve ona sıkı sıkıya bağlı kalmışlardır. Dünya tarihinde bir lidere bu düzeyde bağlılığın bir örneği daha yoktur. Orta Çağ'da Şah İsmail'in önderliğindeki Safevi İmparatorluğu, Azerbaycan halkının devletçilik tarihinde önceki ve sonraki Azerbaycan devletleri zincirinin yalnızca bir halkasıydı. Bu devletler birbirini değiştirerek çok asırlık Azerbaycan devletçiliğinin temelini oluşturmuş, Azerbaycan'ın Türk boylarını birleştirmiş, devlet kurma geleneklerini, yönetim alışkanlıklarını, komşu milletlerle ilgili bilgilerini